Merhaba arkadaşlar, ben Alper Gaming Best'te. Krallığı kişisel husumetten savaş ilan etti. Savaşta üstün geldik. Vegirler, ha, Vegirler de bize savaş açan. Hmm. Yani Rodoklarla savaştayız. Sarranit'le Nordlar arasında bir barış var. Ee, nasıl aldım derseniz seferi topladım, daldım diyeyim kısaca. Hangi toprak bendeydi falan hiç hatırlamıyorum. Birkaç lord daha katılmıştı galiba. Şimdi Rindiar kuşatmada çok konuştum. Heh, Rindiar. Go. Ana. Reyindi de git gidiyor. Reyindi. Şimdi e, şöyle yapsak. Kaç kişi var orada? Peki Reyindi nerede? Hı. Bunda bir kişi şey yapmış. Ben hemen şunun yanına ışınlanıp e, hatta durun bir. Hop dur, zamanı durdur. Biraz kalelere adam bırakacağım. Neden hiç adam yok?
En azından az da olsa birkaç adam dursun. Hatta şöyle yapayım kaçmasını engellemek için. Şöyle sağ ol. Bir kere konuşabilsek şunlardan biriyle. Onları kendi tarafımıza çekeceğim ama. Şimdi süvariler beni takip edin. Okçular bu konumda kal. Piyadeler hücum. Hatta dur. Okçuları bu konuma konuşlayalım. Hadi be. Yani süvariler toplaşmayın lan. Allah. Allah, at gitti. At giderse durumumuz hiç parlak olmaz. Allah belanı. Ulan siz Svadyalı değil misiniz? Lan Svadya dediğin atlı olur lan. Kergitlerin ne işi var sizde? Hani biz Osmanlıyız. Her şeyden insanımız var bizim. Heh, bin. Güzel. Gece savaşlarında hiç sevmiyorum. Göremiyorum bir şey. Süvariler hücum. Tıp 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 tıp. Hoppa. Şöyle yapalım. Oy, fake attım. Oy, bu sefer fake atmadım. Dört, dört kişimiz, dört kişi ölmüş. Onların da artık ruhuna El Fatiha dedikten sonra şuradan da birazcık asker var burada ama Hatırlayacağınız üzere, belki de hatırlamayacağınız üzere bir sürü e, Svadhyam toplamıştık galiba. Bizim de sayımız gitgide azalıyor. Kuşatmayı, kuşatmacıların saldırmasını bekleyeceğim ama anlaşılan o ki şimdi kanca temrenli oku arbaletle kullanamayız. Bizim kaç kundaklı yaylar berbat. O zaman bunu kullanmak daha mantıklı geldi bana. Kılıçla şey kalsın, kalkan. Ulan Jelkala nerede? Oha. altı yüz otuz altı as deve öküz. Ay evet, hatırladım bu burayı. Şimdi bir, herkes bir bu konuma gelsin. Ben bir merdivene çıkacağım çünkü. Heh. Şimdi herkes bu konumda kalın. Aa, hareket etme. Etmeyin. Hatta pi piyadeler bu konumda kalsın. İlk. Çünkü piyadeler... Oha! Hiç mi adam vuramadınız be? Eh. Eh yani artık birazcık da vurun. Yuh, ok yağmuru resmen. Eh, yetti be. Yeter, yardırın. Yuh! Öldüm lan. Ha, ölmedim. Eh. Sinir etmeyin adamı. Sabah sabah. Pardon abi. Bak, hepinizi öldürürüm.
Allah'ım ya. Siz de azıcık... Siz ne işe yarıyorsunuz lan? Adam vursanız azıcık. Allah'ım ya. Adam vurmuyorlar, bir şey yapmıyorlar. Düz muharebeye girsem şimdi on asker falan girer benimle birlikte. Oha, headshot yedik. Gelmeyin. Gelmeyin ibişler. Tamam. Bunları bir kademe daha burada tutabilirsem eğer ikinci savunma hattına geçeceğiz. Evet. Ufak adımlarla geri mi çekilsem acaba? Artık. Allah, evet. İtmeye de başladılar geri geri beni. Yakınlaştır bakayım birazcık. Yakın savaşalım. Allah. De Allah. Kahretmesin. Kaç kaç kaç. Allah, aşağı düşeceğiz. Tamam. Of. Uy, kalkanımız gitti lan. Vallahi. Ana! Hayır ya. Of. Çok kötü darbe aldım.
Bir herkes bir... Hayır. Bir on adım geri gitsin bir. Sen herkes değil misin? Herkes hücum be. Çık. Gelin hadi. Oradan aşağıdan ok sıkması kolay. Tabii. Silah icat oldu, mertlik bozuldu. Allah. Allah. Lan eskiden siz benim memleketimden mi? Lan benim memleketimden olan insanlar bana saldırıyor lan. Ben de sarı renkliyim. Sadece yeni bir devlet kurdum. Allah, aşağı düşeceğim. Aşağı düşeceğim. Şu aşağı girişlerini durduramıyorum. Aman yukarı çıkışlarını. Sadece okçuları öldürebileceğim bir hile. Bu kadar çok toprak olunca zapt etmesi de zor olur. Tabii. Ay. Bu sefer hile kullanacağım. Üf, kaybettik işte ya. Abi neyin kafasındasın? Oo, hayır, kabul etmiyorum. Oh. Bu kadar uğraştım. Tutsak düşmek ne? Hani kimse bana hile kullanma demesin. Kimse.
Hani Svadyalılara karşı demesin.